Ev tuttum. Kendi kendine inşaat işçisi gibi çalışan bir Aslı'ya hazır mıyız? Paramız yettiği kadar ne yapalım? Ne yapalım öyle usta tutup onlara hızlı hızlı yaptırıp taşınamayacağım. Kendim yavaş yavaş yapacağım olduğu hızla. O kadar. Yeni evimdeyiz. Merhaba. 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 Kendime ev tuttum. Çünkü artık bir alanım olması gerekiyor diye hissediyordum. Annemlerle yaşıyorum iki buçuk senedir. Tahmin edin ne kadar kuduruyorum bir evim olsun diye yani. Ne kadar kuduruyorum kendime bir alanım olsun ve bir onu böyle bir dayayayım, döşeyeyim. Nasıl kuduruyorum, nasıl kuduruyorum anlatamam. Bu evin en sevdiğim özelliği şu an direkt size gösteremeyeceğim ama çok güzel bir batı güneşi alıyor. Güney, batı ve kuzey yönlü bir ev. Ve önü açık. Işığı kapanmayacak bir ev. iki artı bir. Kirası benim ödeyebileceğim bir seviyede. Yani çok ucuz da değil, çok pahalı da değil. Yani bence pahalı değil. Ama idare eder. Eve çıkma meselesini böyle normalde altı ay sonra yapmam gereken bir şeydi. Yani altı aylık para eksik. Bayağı bir eksiğim var. İşin kötüsü evin de bayağı bir işi var. O yüzden ikisini birleştirince bir tık böyle e, ne oluyor ya gibi bir durum söz konusu. Evin biraz masrafı olduğu için yani bakım yapılması gerekiyor bayağı bir. Özellikle mutfağa. Biz dedik ki ev sahibine biz bunları üstlenirsek kiradan düş, yani kirayı düşer misiniz biraz? O da dedi ki tamam, iki bin liralık bir düşüş yaptı. Ben de o yüzden kendi kendime dedim ki eve demirbaş olarak harcayacağım, yapacağım masraflar yirmi dört bin liraya geçmemeli. Neden? iki çarpı on ikiden yirmi dört, yani bu kadar basit bir mantık. Badana yapılması gerekiyor. Çünkü bazı pencereler özellikle dış duvardaki yani balkonlara bakmayan pencerelerden biraz su almış ev. O yüzden pencerelere silikon çekilecek. Ondan sonra duvarlara yama yapılacak. Sonra mesela şu şuralarda falan bir sürü şey yapıştırmışlar. Dedim ki yani çivi çaksanız daha iyiydi. Çivinin söküp onu kapatması daha kolay. Şuradaki yapıştırıcıdaki bazılarını hala çıkaramadım. Bunlar için saç kurutma makinesi getirip ısıtarak çıkarabiliyormuşum bu yapışkan türünü. Bunları çıkarmaya çabaladım. Hepsi olmadı. Bir daha hayatım boyunca hiçbir evde asla duvara yapışkanlı böyle özellikle çift taraflı bant falan gibi şeyler asla yapıştırmayacağım. Arkamdan küfredilmesini istemiyorum. Çünkü bunları temizlemeye çabalamak, sökmeye çabalamak şimdiden beni üzdü. Her neyse, bunlar duvara biraz zarar verdiği için ya da bazı işte çivi çakılmış yerler de var. Onları mesela okey, çok okey. <laughs> Onlar umurumda değil. Ee, Buralara yama falan yapıp sonra bir astar atıp sonra da bir normal badana yapılacak. Badana konusunda daha renklere tam karar vermedim. Ama güzel olacağını düşünüyorum. Ev turuna başlayalım. Çok eksik var. Bazı yerlerin ışığı eksik. Bazı yerlerin duvarları işte su aldığı için kabarmış vesaire mesela bu oda. Kamerada çok belli olmuyor ama böyle bir kötü bir pembe. <laughs> Kötü bir pembe yani böyle son kalan, arta kalan boyaları kullanıp yapmışlar gibi bir pembe. Mesela böyle bir odamız var. Bu oda tam güneye bakıyor. Şöyle gösterelim. Laminant yapılmış. Normalde bütün daire aslında fayans altı. Bu oda ve salon laminant yapılmış. O yüzden kışın bu odayı yatak odası gibi kullanacağım ama normalde burayı stüdyo gibi, ofis gibi, atölye gibi artık nasıl söylemek isterseniz öyle bir yer olarak kullanmak istiyorum. Normal kare bir oda, iki penceresi var. Duvarlardaki hasarlar şöyle hasarlar. Böyle bir oda. Burası dediğim gibi kış için yatak odam olacak ama yazın artık hava ısındığı zaman, yani ısınma ihtiyacım kalmadığı zaman daha serin olan kuzeydeki odamıza geçeceğiz. Burası evin holü. Evin girişi aslında burası. Ben odadan <laughs> girmiş gibi oldum ama normalde kapımız şurası. Hemen şöyle şöyle şey yapalım. Ve girdiğimizde normalde burası girişimiz. Burada bir küçük tuvaletimiz var. Klasik eski tip Türk evi, Alaturka tuvaletli. Burada ayna bile yok. Işığını bile, yani ampulünü söküp gitmişler falan. Burası hem böyle bir temizlik odası gibi hem de biliyorsunuz kedilerim var. Kedilerimin kumlarını koyacağımız yer. Salonumuz. Salon geniş sayılır. Yani geniş bence. Eski evimdeki koltuğumu koyacağım. Televizyon almayı düşünmüyorum. Şu köşeye kitaplık falan koymayı planladım. Yeni salonum burası. Üf, mutfak, üf. Hazır olun. Mutfak kötü. Şu an ışığı yok bu arada, o yüzden çok gecikmeden hemen geçiyorum. Aslında geniş bir mutfak. Bayağı geniş bir mutfak ama mutfak alt dolapları mevcut değil gibi. Yani şöyle kapak falan vardı ama şu çekmeceleri falan hani böyle kaplamışlar, bir şeyler olmuş ama hep böyle ıslandığı için falan aşırı kabarmış, bir şeyler olmuş. Felaket bir halde. Fakat iyi tarafı e, bu mermer tezgahı şu şekilde üç tane duvarım tırak bir şeyin üzerine koydukları için tezgahla alakalı bir sıkıntı yok. Yani alt dolaplar olmasa da tezgahı tutan bir şey var. Şuraya bulaşık makinesi gelecek zaten. Şu alan için tezgahsız alt dolap bakıyorum. Burada da lavabo hemen başladığı için buraya kapaklı sadece bir raflık, yani tam lavabonun altına Lavabonun altına gelebilecek bir şekilde kapaklı bir dolap bakıyorum. Buraya da yine aynı bu şekilde bir çekmece kombinasyonu bakıyorum. Bu genişlikte olan. Şu an tabii iş güç yaptığım için buraların biraz dağınıklığı söz konusu. Kusura bakmayınız. Mutfak dolapları, yani üst dolaplar diyeyim, çok kötü durumda değil ama mesela kulp eksik olan kulplar da aşırı iyi bir durumda değil. Dolapların menteşeleri bu üst tarafta çok kötü değil ama bir noktada değiştirmem gerekebilir gibi hissediyorum. Dolaplar böyle. Normal mutfak dolabı. Bayağı eskiler tabii ama bunları belki bir boyarım diye bir düşüncem var. Tek sıkıntı bu mutfak dolapları bana göre, benim boyum çok uzun değil, biraz yüksek kalıyor. Yani bayağı yukarı <laughs> uzanıyorum. Şunun arka kısmına ulaşabilmek için parmak ucuma kalktığım halde şu an elim yetişmiyor en arkaya. Üst rafa <laughs> bu kadarlık erişebiliyorum. Böyle bir sıkıntı olduğu için bu tezgah üstüne bayağı bir tezgah üstü ürün, <laughs> organizasyon bir şeylere bakmam gerekiyor. Buraya ocak fırın kombosu gelecek. Yanında şöyle bir boşluk kalıyor. Burada bir, burada doğalgaz olmadığı için tüp almam gerekiyor. Tüp koymak için bir zırıltı yaparım belki. Ya da işte böyle bir yine bir organizasyon, sepet mepet bir şeyler olacak. Mutfağın çoğu yerinde böyle fayansları düşmüş. Şuralarda böyle düşmeye az kalmış bir halde. Bazı yerleri şöyle bir kağıtla kapatmışlar ama kağıtla kapatmalarının sebebi daha çok düşmesini engellemek gibi aslında.
Şurası da düşük bence, buraya da yapıştım. Buraya da.
Evet. Çok da çekme, bu da düşecek gibi geldi biraz. Fayans düşme muhabbeti burada da var, burada da var. Burada da var. Şu tutuyor yani şunu mesela ama yani düştü düşecek. Bu çekmeceleri dediğim gibi buraya zaten çekmece alacağımız için muhtemelen bertaraf edeceğiz. Buzdolabı da sanırım kapının arkasına gelecek gibi duruyor. Kapının tam açılması da hoşuma gitti bir yandan ama böyle koyarsam kapının tam açılmasının çok da bir numarası da kalmayacak. O yüzden düşünüyorum buzdolabı nereye gelecek diye buradan. Mutfak böyle. Gelelim çamaşırlık. Şöyle bir çamaşır makinesi koyma yeri var. Küçük bir holümsü bir şey. Böyle bir tuvaletimiz var burada. Lavabo. Ben Bunlar tabii eski kiracıdan kalan şeyler. Küvetin şu silikonlarının bir en üst katmanını çıkardım. Biraz daha iyi gözüküyordu normalde ama yine de silikonlar aşırı kötü bir halde olduğu için ilk katmanı çıkardım. Diğer katmanları da çıkarmam gerekiyor. Sonra buraya yeni silikon çekeceğiz. Şurayı hiç anlamadım. İçine poşetler tıkılmış falan. Açmaya korkuyorum.
Ama yani leş de bir halde. Küvetin içinde bu arada bu. Buna ne yapacağız bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ama bir noktada açacağım. İçinden böcekler falan fırlayacak diye çok korkuyorum. Burası geniş bir banyo. Gösterirsek. Yani rahat benim sığdığım <laughs> küveti olan bir banyo. Ama küvet için duş perdesi, duşakabin şeyi yok. O yüzden buraya bir duş perdesi borusu alacağım. Onu da L şeklinde yapmam gerekiyor. Çünkü duvardan duvara normal duş perdelerinin mesafesinden biraz fazla. O yüzden L şeklinde bir çözüm düşündük. Klozet kapağı değişecek. Klozetin şu kısmı bozuk, tesisatçı gelince bataryalar değişirken <laughs> o da değişecek. Sonra burada bir odamız var en son. Bu odada da eski kiracı şöyle bir baza bırakmış. Benim değil bu. Bunu atacağız. Bu çamaşırlığın orada çamaşır makinesinin üstüne gelecek şekilde koyulmuş bir tahtaydı ama yani bayağı kötü bir halde, onu da atacağız. Yerler laminat değil, fayans. Bu, ve bu oda kuzeye bakıyor. Şöyle lamba bırakmışlar. O yüzden burayı çocuk odası olarak kullandıklarını düşünüyorum. Çocuk odası olarak kullandıkları için de acaba yerlere tatami falan mı yaptılar diye de bir düşüncem var. Sanırım her şeyi gösterdim. Bazı boya malzemelerimi getirdim. Çekilecek silikonlar, sızıntı durdurucu şeyler, silikon sökücü vesaire. Hepsi, hepsi, hepsi burada şu an. Bir sarkıt bile bırakmamışlar. Ama şu avizeyi <laughs> bırakmışlar mesela. Neden yani? O da nasıl tozlu. İşte böyle. Bu odanın da duvarında çok fazla yapışkan vardı. Bu arada şimdi kafamı şöyle çevirince gördüm. Sinir oldum yine. <laughs> Bazı şeyleri yapmaya işte çok aşırı acele etmiyorum. Zaten şu an maaşım gelene kadar çok rahat bir ekonomik noktada olmadığım için dedim ki bu evi beş altı ay erken tutmuş <laughs> oldum. Çünkü yani beş altı aylık birikimim eksik bir şekilde girdim eve. Biraz deli işi ama bazen görev seni çağırır yani. Onun gibi bir şey oldu. Eve eşya girmesine daha en az on iki on üç gün var. Zaten arada çalışıyorum. Çalıştığım için izin günüm kalmadı bu <laughs> sene için başka. O yüzden gelip böyle gün içerisinde çok fazla bir şey yapma şansım da olmuyor. Çok acele etmeden küçük küçük işte duvarlardaki yapışkanları söktüm. Yerleri sildim, süpürdüm, bir şeyler yaptım. Duvar yamaları için malzemelerimi aldım. Onlar geldi, onları yerleştirdim. Perdelerimi sipariş ettim. Perdeleri takmak istiyorum. Badana bile yapmadan önce. Çünkü bu ev çok yüksek bir katta değil. Evin içinde ne yaparsam sanki dışarıdan görünüyormuş gibi geliyor. Hani giriş katta da değilim ama yine de böyle evin içi çok görünüyormuş gibi <laughs> geliyor o yüzden. Her şeyden önce bir nazar boncuğu aldım. Bu arada benim buzdolabım yok. Ocağım yok. Bulaşık makinem yok. Böyle üç büyük beyaz eşya alacağım.
Neyse, acele yok. Acele etmeden yavaş yavaş ama sağlam adımlarla yapacağız bir şeyler. Bu ev meselesi başladığından beri kameraya hiç konuşmadım. Ama galiba bunun sebebi çok uzun zamandır kameraya konuşmamak. Yani evle ilgili bir şey göstermek istemiyorumdan ziyade, ki göstermek istiyorum. Kameraya konuşma <laughs> yeteneğimi mi denir, alışkanlığını mı denir? Bunu bayağı bir kaybettim. Bugün bunu aşabilmek için öteki kameramı getirdim. Yaptığım şeyleri elimden geldiğince çektim. Ama kameraya konuşmadım yine. Saat gece on biri geçiyor. Ara bir yerin böyle çok kötü pembe bir rengi vardı. Orayı astarladım. Bu şu an içinde olduğum holün bir tarafını astarladım. Aslında burası o kadar acil değil çünkü rengi çok kötü değil. Ama yine de böyle hasar görmüş lekeli yerleri var. O yüzden yani her türlü yapılması gerekiyor. Öncelikli bir yer değildi ama yine de elimdeki boya, hazırdaki boya, daha doğrusu astar, boyalığa döktüğüm astar diyeyim daha doğrusu. Arttığı için öteki taraf için ayırdığım, mecburen yani yarına bırakamayacağım için en iyisi böyle burayı, yani kısmen ayrı bir parça gibi burayı astarlamaya harcadım. Yarın buzdolabı ve ocaklı fırın. Fırın gelecek. Solo fırın. Çok eski bir mutfak olduğu için ankastre falan gibi bir şansımız yok yani burada. Bu ay bulaşık makinesi alamıyorum. Bütçem biraz <laughs> düşük. Bazı şeyleri çok parça parça alacağım. Yani evde bazı şeyler eksik olacak bir süre. Ama neyse, önümüzdeki ay alabileceğimi düşünüyorum. Bu ay sadece buzdolabı ve fırını alıyoruz.
Aşağı depodan eşyalarım taşınacak. Onu daha fiyat almadım. Çok korkuyorum. Taşımacılar kaç para oldu çünkü yani acaba. Çok uzak bir yere götürmeyeceğim ve çok kat çıkmayacak bile ve çok eşya da yok. Ama yine de çok korkuyorum. Çok yüksek bir şey söylerlerse diye. Neyse, benzin harcamayacak en azından. Kafamda deli sorular yani. Arada size bu yaptığım şeyleri nasıl paylaşayım dedim de daha böyle karışık vlog gibi. Öyle paylaşmamı tercih edeceğini söyleyen insanlar oldu. O yüzden dedim ki aslında iş başa düştü. Çek. Videonu çek artık kadın. Çünkü mesela bazı şeyler çekiyorum ama konuşmuyorum <laughs> kameraya. Arada neler yaptım? Bir duvarın böyle su almış yerlerini yamaladım. Onu yaparken doğru bir yolda mı yapıyorum hiç emin değilim. Ama spatula ile yaparken çıkan ses hiç hoşuma <laughs> gitmedi. O yüzden eldivenle yaptım. Bir kat daha yapmam gerekiyor. Diğer bir odaya da gerekiyor. Öteki odaya da gerekiyor. Pencere dışlarına silikon çekmemiz gerekiyor. Onu galiba yarın yapacağız. Galiba. Mutfak dolaplarını boyayacağım. Mutfak alt dolaplarını da mesela bu ay alamıyorum. Önümüzdeki ay alacağım. O esnada bayağı minimal bir mutfak hayatı olacak. Yani koyacak yer <laughs> olmadığı için buradaki dolap, alt dolap yok gibi bir şeydi. Çekmeceler çok kötü haldeydi falan. Onları çıkarttım hep. Daha iskeletini sökmedim ama sökeceğim. Çünkü yani tezgahsız alt dolap satılıyormuş bu arada. Onlardan bakıyorum. Küvetin silikonunu çekmem gerekiyor. Başka işte badana. Bir de şu an yaptığım astarların çok küçük bir kısmını yaptım daha. Ama olsun. Olsun. Adım adım. Küçük küçük. Kendi kendime. Çok para harcamadan. Astar alırken bile mesela iki buçuk kiloluk aldım. Başta bir tane. Sonra bir tane daha iki buçuk kiloluk aldım. Çünkü ilk aldığım iki buçuk kiloluğun dış cephe için olduğunu düşündüm. Ama çok da farkı yokmuş aslında. Ama yine de onu ana yerlere değil de işte holle falan kullanmayı ya da mesela balkonlarda boyamak istiyorum. Balkonlara da kullanacağım. Böyle böyle şeyler var. Başka ne yaptım? Ne yaptım? Perde aldım. Perde almamın sebebi eve gelip giderken böyle mesela akşam vakti özellikle içeride ışık yanıyorken karşı apartmandan mesela balkondan birinin çıkıp beni izlediğini <laughs> gördü. O biraz rahatsız etti. O yüzden dedim ki her şeyden önce galiba perde işini halletmem gerekiyor. Perdeler geldi. Astım. Bir tane perdemin kornişi eksikti. Onu asamadım. Ve ona bir tane kardeş almam gerekiyor. Yani korniş diktirip bir tane de yan kardeşini almam gerekiyor. Çünkü ölçüyü alırken bir şey atlamışım. O yüzden küçük geldi bir yere. Ee, o yüzden bir kanat daha almam gerekiyor. Arada başka başka başka. Elektrik su işlerini hallettim. Hmm, elektrikçi gelecek yine de. Bazı yerlerin çünkü ışığı yok. Oraya hemen bir avize alamasam da bir sarkıt takacağız. Hiç yoktan. <laughs> En azından bir ampul olsun kafamızda diye.
Lambam da var. E, prizli normal masa lambası gibi bir şey ama yine de bir tepe ışığı arada bir gerekiyor bence. Yani bazı anlardan. Ya mesela bu beyaz ışık ya. Beyaz ışığı sadece banyoda severim. Başka yerlerde hiç sevmem. O yüzden beyaz ışık mesela buradan gidecek. Başka bilmiyorum. Ee, dediğim gibi yarın büyük bir gün. Önemli parçalar geliyor. Önemli parçalar geldiği için artık mesela eve tuttuğumda kilidi değiştirmemiştim. Ama artık içeri gerçekten biraz değerli bir şeyler koymaya başlayacağım için kilidi değiştireceğim artık. Çünkü yani bende sadece bir anahtar var. Bunun eski yedekleri kim bilir kimde yani ne bileyim. Şu ana kadar sadece böyle silikon falan vardı evde. O yüzden hani <laughs> çalınacak alınacak bir şey yok diye umursamadım ama artık umursama vakti geliyor. Çünkü dediğim gibi buzdolabı falan gelecek. Hani çok kolay çalınıp götürülecek bir şey değil tabii ki ama yine de yani insan korkuyor. Şimdilik bu kadar güncellemelerim. Her şeyi yaptım. Özellikle mutfak bataryası su sızdırıyordu tezgaha. Mutfak bataryası, duş bataryası, duş başlığı, duş bataryası ve başlığı yani ayrı ayrı. Bir tane lavabo bataryası aldım. Aslında bir tane daha lavabo bataryası alsam iyi olur çünkü şurada bir tuvalet var. Oranın da bataryasının sadece bir tarafı dönüyor. Diğer tarafı döndüremedim bile, açamadım yani. O yüzden aslında ikinci bir batarya daha almam gerekiyor. Onları kendim <laughs> takabileceğimi düşünmüyorum. E, gönül isterdi ki tesisattan da biraz anlayayım ama henüz orada değilim. O yüzden e, ona te- tesisatçı gelecek mesela. Çok iş var. Ama aslında bir yandan da çok iş yok. Ama bir yandan da çok iş var. Ama bir yandan da yok. Neyse. Şimdilik bu kadar. Ben artık eve gideceğim. Çünkü yarın bu dolap falan zırıltıları bana göre sabah biraz erken gelecek. Verdikleri saat öyle yani. Bugün bile zaten böyle yarın gelecekler diye <laughs> aramak için. Daha doğrusu aradıklarında ben uyuyordum. Uyandım. He he evet tamam uygun evet falan <laughs> diye kapattım. Uyuyorum aslında. O yüzden yarınki gibi bir <laughs> durumla karşılaşmamak adına yarın sabah erken kalkmam gerekiyor. O yüzden şimdi kapatıyorum ve anamın evine gidiyorum ve uyuyorum. Ve sabah kalkıp <sighs> teslimatı bekliyoruz. Sonrası artık bakacağız. Bakın arkada bir perde daha var bu arada. Mutfağın perdesini henüz takmadım. O çünkü böyle direkt bir karşı apartmanı çok görmüyor diye. <laughs> Bir de mutfakta çok bir şey yok. Zaten ışığı da olmadığı için akşamları orada çalışamıyordum. O yüzden beni gözetleyecek, akşamları gözetleyecek kimse yoktu. Çünkü orada çalış ben çalışmıyordum yani. Gözetlenebilecek bir şey yapmadığım için. Felaket bir perde ama.
Biraz yorgunum galiba. Dur şöyle daha iyi olacak. Bir tık yorgunum. O yüzden bugün badanaya dair bir şey yapamıyorum. Ama odalardan birinin su almış, daha önce su almış yerlerinin dökülen yerlerine tamir dolgusunu yaptım. Onu zaten bir yarına kadar kuruması gerekiyor. Fırın ve buzdolabı geleceği için arada mutfaktaki fayansları sildim. Onların arkasına tekrar tekrar erişmek daha zor olacak diye. Gelmeden onları hallettim. Başka bir şeyler yapmaya çok enerjim yok. Bütün gün zaten normal işimi yaptığım için böyle bir yoruldum yani. Sadece bu duvar yamasını biraz yapabildim. Eve gidip hafta sonu için bir işim çıkmasın diye işlerimi bitireceğim. De zaten işle alakalı bir mesaj geldi. Onu da bir kontrol etmem gerekiyor. O yüzden bugün erken kesiyorum ve şimdi eve gidiyorum. Yarın <laughs> gündüz güzel bir şekilde iyi bir performans gösterebilirim. Umarım. Video çekmeye çekmeye unutmuşum bu arada. Kapanış da lazım tabii ki videoya. Umarım bu ev bize bol bol içerik getirir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Projelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve umarım güzel, mutlu bir, bir senemiz olur. Bir seneden daha uzun da kalabilirim tabii ki ama çok ilerisini henüz düşünmüyorum. Olduğu kadar. Bakalım belki uzun yaşarız, belki başka yere geçeriz. Kim bilir hayat. Öyle beş sene sonrasını gören insanlardan değilim ne yazık ki. Günümüzü kurtarıyoruz, bakıyoruz. Öyle kapatıyorum. Hadi görüşürüz. <laughs> Çok, çok uzattım. Hoşçakalın. Tipimin böyle kusuruna bakmayın. Eve badanalık eşya getirdiğim için fitimiz bu kadarlık. Um, <laughs> balkona bir üst kattan birinin boxer'ı düşmüş abi, onu fark ettim. <laughs> Şu an dikkatim dağıldı.
Fuck up the llama, yeah. I'm hot like a sauna, yeah. The burner is on me, yeah. Can't play with that money, yeah. I'm fucking with Shawty, yeah. I'm loving the way that she fucking me, yeah. Get no fucks, yeah. We don't get no fucks, yeah.